Dördüncü Bölüm. Hayvan çiftliğinde olup bitenleri yaz sonlarına doğru neredeyse bütün ülke duymuş bulunuyordu. Snowball'la Napolyon'un her gün uçurdukları posta güvercinleri, komşu çiftliklerdeki hayvanlarla dostluk kuruyor, onlara ayaklanmanın öyküsünü anlatıyor, İngiltere'nin hayvanları şarkısını öğretiyorlardı. Bu arada Bay Jones, zamanının büyük bölümünü Willingdon'daki Kırmızı Aslan meyhanesinde pinekleyerek geçiriyor, kendisini dinleyecek birilerini bulmaya görsün, hemen yakınmaya başlıyor, korkunç bir haksızlığa uğradığını, bir avuç aşağılık hayvan tarafından çiftliğinden kovulduğunu anlatıyordu. Öteki çiftçiler onu anlayışla karşılamışlar ama başlangıçta yardım etmeye de pek yanaşmamışlardı. Her biri Jones'un uğradığı talihsizlikten nasıl yararlanabileceğini düşünüyordu içten içe. Neyse ki hayvan çiftliğine komşu iki çiftliğin sahipleri birbiriyle hiç geçinemezlerdi. Foxwood büyük, bakımsız, köhne bir çiftlikti. Dört bir yanını çalılar bürümüş, otlakları sararıp solmuş, çitleri paramparça olmuştu. Foxwood'un sahibi Bay Pilkington zamanının büyük bölümünü balık mevsiminde balık tutarak, av mevsiminde ava çıkarak geçirirdi. Rahatına düşkün, efendi bir adamdı. Pinchfield çiftliği ise daha küçük ama daha bakımlıydı. Pinchfield'ın sahibi Bay Frederick, kabadayı ve kurnaz bir adamdı. İkide bir mahkemelik olurdu. Dini, imanı paraydı. Elini veren kolunu alamazdı. Bu ikisi birbirlerinden öylesine nefret ederlerdi ki kendi çıkarlarına olan bir konuda bile anlaşamazlardı. Ne var ki ikisi de hayvan çiftliğindeki ayaklanmadan çok korkmuştu. Kendi çiftliklerindeki hayvanların ayaklanma konusunda ayrıntılı bilgi edinmelerini önlemek için ellerinden geleni yapıyorlardı. Aslına bakılırsa başlangıçta hayvanların bir çiftliği kendi başlarına yönetebileceğine çok gülmüşler. Çok değil, on on beş güne kadar bu iş nasıl olsa yatar diye düşünmüşlerdi. Beylik çiftlikteki çiftlikten beylik çiftlik diye söz etmekte diretiyorlar, hayvan çiftliği adına katlanamıyorlardı. Hayvanların birbirleriyle durmadan dalaştıkları, pek yakında açlıktan ölecekleri söylentisini yaymışlardı. Ama bir süre sonra hayvanların açlıktan ölmedikleri ortaya çıkınca ağız değiştirdiler. Hayvan çiftliğindeki akıllara durgunluk veren şeytanlıklardan dem vurmaya başladılar. Bu iki çiftçiye bakılırsa hayvan çiftliğinde yamyamlık almış yürümüştü. Hayvanlar kızgın nallarla birbirlerine işkence yapıyorlar, dişlerini de ortaklaşa kullanıyor, dişilerini de ortaklaşa kullanıyorlardı. Frederick'le Pilkington bütün bunların doğa yasalarına baş kaldırmanın doğal sonucu olduğunu söylüyorlardı.
Ama bu hikayeler hiç kimseye inandırıcı gelmiyordu. Hayvanların insanları kovarak kendi işlerini kendileri gördükleri olağanüstü bir çiftlikten söz ediliyor, bu konudaki söylentiler olanca belirsizliğiyle ve çarpıtılarak devam ediyordu. Çevredeki çiftliklerde yıl boyunca bir başkaldırı dalgası yükseldi. Yumuşak başlı bilinen boğalar ansızın azıyor, koyunları, koyunlar çitleri yıkıp yoncaları mideye indiriyor, inekler kovaları tepip deviriyor, atlar buyruk dinlemiyor, birden durarak üstlerindekileri parmaklıkların üzerinden öbür tarafa fırlatıyorlardı. En önemlisi İngiltere'nin Hayvanları şarkısının ezgisi ve sözleri artık her yerde biliniyordu. Umulmadık bir hızla yayılmıştı şarkı. İnsanlar çok gülünç bulduklarını söylemekle birlikte bu şarkıyı duyduklarında büyük bir öfkeye kapılmaktan kendilerini alamıyorlardı. Böylesine rezil ve saçma bir şarkının hayvanlar tarafından söylenebilmesini bile akıllarının almadığını ileri sürüyorlardı. Şarkıyı söylerken yakalanan hayvanlar oracıkta kırbaçlanıyor, gene de şarkının yayılması engellenemiyordu. Kara tavuklar çalılıkların arasında ıslık çalarken, güvercinler ağaçlarda ötüşürken hep bu şarkıyı söylüyorlar, şarkının ezgileri demircilerin çekiç vuruşlarına, kilisenin çan seslerine karışıyordu. Ekim başlarıydı. Ekinler biçilip istiflenmiş, harman büyük ölçüde kaldırılmıştı. Bir gün birden posta güvercinleri hızla dolanarak geldiler. Telaşla çırpınarak hayvan çiftliğinin avlusuna kondular. <coughs> Özür dilerim. Getirdikleri habere bakılırsa Jones'la adamları Foxwood ve Pinchfield çiftliklerinden yarım düzine adamla birlikte parmaklıklı kapıdan içeri girmişler, araba yolundan çiftliğe geliyorlardı. Jones elinde bir tüfek en önde yürüyor, eli sopalı adamlar da onu izliyorlardı. Besbelli çiftliği geri almayı kafalarına koymuşlardı. Aslında böyle bir girişim uzun zamandır beklendiği için bütün önlemler alınmış, gerekli bütün hazırlıklar yapılmıştı. Çiftlik evinde bulduğu eski bir kitabı okuyarak Julius Caesar'ın seferleriyle ilgili kapsamlı bilgiler edinmiş olan Snowball, savunma harekatının komutanlığına getirilmişti. Hemen buyruklarını verdi. Bütün hayvanlar birkaç dakikada yerlerini aldılar. İnsanlar çiftlik binalarına yaklaştıkları sırada Snowball ilk saldırıyı başlattı. Tam otuz beş güvercin adamların başlarının üzerinde uçuşarak tepelerine pisledi. Adamlar güvercinleri kovalamaya çabalarken çitin arkasına gizlenmiş olan kazlar birden ileri atılarak baldırlarını vahşice gagalamaya başladılar. Ne var ki bu yalnızca ortalığı biraz karıştırmaya yönelik göstermelik bir saldırıydı. Nitekim adamlar kazları sopalarıyla kolayca geri püskürttüler. Bu kez Snowball ikinci saldırıyı başlattı.
Muriel, Benjamin ve bütün hayvanlar başlarında Snowball ileri atılıp adamlara dört bir yandan tos vurmaya, boynuz atmaya koyuldular. Bu arada Benjamin dönüp dönüp çifte atıyordu. Ama ellerinde sopaları, ayaklarında kabaralı botlarıyla adamlar gene de hayvanlardan güçlüydüler. Snowball birden ciyaklayarak geri çekil işareti verince tüm hayvanlar geri döndüler. Geçitten geçerek avluya daldılar. Zafer naraları atan adamlar düşmanlarının kaçmakta olduğunu sanarak darmadağınık arkalarından koşuşturdular. Snowball'un istediği de buydu. Hepsi avluya girince ağılda pusuya yatmış olan üç at, üç inek ve öteki domuzlar ansızın ortaya çıkıp adamların arkasını kestiler. Snowball işte tam o anda saldırı işaretini verdi ve dosdoğru Jones'un üstüne atladı. Snowball'un üstüne geldiğini gören Jones tüfeğini doğrultup ateş etti. Saçmalar Snowball'un sırtında kanlı yarıklar açtı. Koyunlardan biri oracıkta can verdi. Snowball bir an duraksamadan yüz kiloluk gövdesiyle Jones'un bacaklarına dalıverdi. Jones bir gübre yığınının üstüne yuvarlanırken tüfeği elinden fırladı gitti. Ama en korkunçları Boxer'dı. Arka ayakları üzerinde şaha kalkmış, demir nallı koca ayaklarını savurarak bir aygır gibi dövüşüyordu. İlk darbe Foxwood çiftliğinden bir seyisin kafasına indi. Çamurların içine yıkılan delikanlı ruhunu oracıkta teslim etti. Bunu gören adamların birçoğu sopalarını bırakıp kaçmaya yeltendi. Korkmuşlardı. O saat tüm hayvanlar adamların arkasına düştüler, onları avlunun çevresinde kovalamaya başladılar. Boynuz vuruyor, çifteliyor, ısırıyor, arkada kalanı ezip geçiyorlardı. Adamlardan kendince öcünü al- alamayan tek bir hayvan kalmadı çiftlikte. Kedi bile damdan ansızın bir sığırtmacın sırtına saldırdı, tırnaklarını ensesine geçirerek acı acı bağırttı adama. Adamlar bir fırsatını bulur bulmaz avludan dışarı fırladılar. Ana yola doğru tabana kuvvet koşmaya başladılar. Çiftliği basalı daha beş dakika olmamıştı ki onur kırıcı bir bozguna uğramışlar, geldikleri gibi gidiyorlardı. Tıslayarak arkalarından gelen bir kaz sürüsü yol boyunca bacaklarını gagaladı. Hepsi kaçmıştı. Biri dışında. Boxer, avluda çamurun içinde yüzüstü yatmakta olan seyisi ön ayağıyla iteliyor, sırt üstü çevirmeye çalışıyor ama oğlan kımıldamıyordu. Boxer üzüntüyle ölmüş dedi. Öldürmek gibi bir niyetim yoktu. Ayaklarımda demir nalları olduğunu unutmuşum. İsteyerek yapmadığıma kim inanır şimdi?
Yaraları kanamakta olan Snowball, "Duygusallığa gerek yok yoldaş" diye bağırdı. "Savaş savaştır. En iyi insan ölü insandır." "Ben kimsenin canını almak istemem" dedi Boxer. Gözleri dolu dolu olmuştu. Tam o sırada birisi "Molly nerede?" diye haykırdı. Gerçekten de Molly kayıptı. Birden ortalık karıştı. Başına bir şey mi gelmişti yoksa? Adamlar Molly'yi kaçırmış olmasınlardı. Uzun aramalardan sonra Molly'yi ahırda buldular. Ahırdaki bölmesine saklanmış, kafasını yemlikteki samanlara gömmüştü. Silahlar patlar patlamaz ürküp buraya kaçmıştı. Molly'yi aramaya çıkanlar avluya döndüklerinde bir de baktılar, seyis ortalarda yok. Anlaşılan ölü sandıkları delikanlı aslında yalnızca bayılmıştı. Sonradan kendine gelmiş, tabanları yağlayıvermişti. Hayvanlar çılgınca bir coşkuyla yeniden bir araya gelmişler, savaşta gösterdikleri kahramanlıkları avazları çıktığı kadar bağırarak birbirlerine anlatıyorlardı. Zaferi kutlamak için hemen oracıkta bir tören düzenlediler. Bayrağı göndere çekip birkaç kez İngiltere'nin Hayvanları şarkısını söylediler. Ardından savaşta yitirdikleri koyun için ağırbaşlı bir gömme töreni düzenlendi. Mezarının üstüne bir alıç fidanı dikildi. Mezar başında kısa bir konuşma yapan Snowball, gerekirse bütün hayvanların hayvan çiftliği uğruna ölmeye hazır olmaları gerektiğini vurguladı. Hayvanlar oy birliğiyle bir askeri nişan oluşturulmasını kararlaştırdılar. Birinci dereceden kahraman hayvan nişanı hemen orada Snowball'la Boxer'a verildi. Bu pirinç madalyalar aslında koşum takımlarının durduğu odada buldukları eski at takılarıydı. Pazarları ve bayram günleri takılacaktı. Savaşta hayatını yitirmiş olan koyunsa ikinci dereceden kahraman hayvan nişanına değer görüldü. Savaşa ne ad verileceği uzun uzadıya tartışıldı. Sonunda Ağıl Savaşı'nda karar kılındı. Pusuya yatan hayvanlar oradan saldırıya geçmişlerdi. Bay Jones'un tüfeği çamurun içinde bulundu. Çiftlik evinde birkaç kutu fişek olduğunu biliyorlardı. Tüfeğin top gibi bayrak direğinin dibine yerleştirilmesi ve biri Ağıl Savaşı'nın yıl, yıl dönümü olan on iki Ekim'de, öbürü de ayaklanmanın gerçekleştiği yaz dönümünde olmak üzere yılda iki kez tören atışı yapılması kararlaştırıldı. Beşinci Bölüm.
Kış yaklaştıkça Molly daha da tuhaflaşıyordu. Her sabah işe geç geliyor, uyuyakaldığını söyleyerek özür diliyor, iştahı yerinde olmasına karşın akıl sır erdiremediği bazı sancılardan yakınıyordu. Bir bahane uydurup işten kaçıyor, yalağın başına gidip aptal aptal sudaki yansısını seyrediyordu. Ama ortalıkta daha ciddi söylentiler de dolaşıyordu. Bir gün Molly ağzında bir saman sapı kuyruğunu sallayarak keyifle avluya girdiğinde Clover onu bir kenara çekti. "Bak Molly," dedi. "Çok ciddi bir şey söyleyeceğim sana. Bu sabah hayvan çiftliğini Foxwood çiftliğinden ayıran çitin üzerinden bakarken gördüm seni. Çitin öbür yanında da Bay Pilkington'ın adamlarından biri vardı. Gerçi çok uzaktaydım ama seninle konuştuğunu, senin de burnunu okşamasına ses çıkarmadığını gördüğüme neredeyse emindim. Ne demek oluyor bu Molly?" "Hayır," dedi Molly. "Burnumu falan okşamadı. Ben öyle bir şey yapmadım, yalan." Ter ter tepiniyor, ayaklarıyla yeri eşeliyordu. "Molly, yüzüme bak. O adamın senin burnunu okşamadığına namusun üstüne yemin eder misin?" Molly, "Yalan, öyle bir şey olmadı" diye tekrar etti. Gözlerini Clover'ın gözlerinden kaçırdı. Tarlaya doğru dört nala tabanları yağladı. Birden Clover'ın kafası bir şeye takıldı. Kimseye bir şey söylemeden Molly'nin ahırdaki bölmesine girdi, ayağıyla biraz eşeleyince samanların arasına bir avuç kesme şekerle çeşitli renklerde kurdeleler gizlenmiş olduğunu gördü. Üç gün sonra Molly ortadan kayboldu. Uzun süre nerede olduğuna ilişkin hiçbir, hiçbir bilgi edinilemedi. Ta ki güvercinler onu Wellington'ın orada gördüklerini bildirene kadar. Bir meyhanenin önünde duran kırmızı, siyah, bir meyhanenin önünde duran kırmızı siyah, küçük, şık bir arabaya koşuluymuş. Meyhaneciye benzeyen ekose pantolonlu, tozluklu, şişman, al yanaklı bir adam Molly'nin burnunu okşuyor, ona şeker yediriyormuş. Tüyleri yeni kırkılmış olan Molly'nin perçemine kızıl bir kurdele bağlıymış. Güvercinlere bakılırsa keyfi yerinde görünüyormuş. O günden sonra hayvanlar Molly'nin adını bir daha anmadılar. Ocak ayında havalar müthiş soğudu. Toprak o kadar sertti ki tarlalarda çalışmak olanaksızdı. Büyük samanlıkta toplantı üstüne toplantı yapılıyor. Domuzlar gelecek mevsimin işlerini planlamaya çalışıyorlardı. Çiftlik siyasetiyle ilgili bütün konularda karar verme yetkisi öteki hayvanlardan açıkça daha zeki olan domuzlara verilmişti. Verdikleri kararların oy çokluğuyla onaylanması gerekse de. Hemen her konuda takışan Snowball'la Napolyon arasında ikide bir hırgür çıkmasa bu düzen pek güzel işleyecekti aslında.
Biri arpa ekilen alanın daha da genişletilmesini önerecek olsa, öbürü yulaf ekilen alanın genişletilmesi gerektiğini savunmaya kalkıyor, biri bir tarlanın lahana yetiştirmeye elverişli olduğunu söyleyecek olsa, öbürü o tarlada kök bitkilerden başka bir şey yetişmeyeceğini ileri sürüyordu. İkisinin de yandaşları vardı. Bazen şiddetli tartışmalar patlak veriyordu. Snowball parlak söylevleriyle toplantılarda çoğu zaman oyların çoğunluğunu elde etmeyi başarıyordu ama Napolyon da kulis çalışmalarında kendine destek bulma konusunda az becerikli değildi. Özellikle de koyunları etkilemeyi çok iyi biliyordu. Son zamanlarda yerli yersiz dört ayak iki, dört ayak iyi, iki ayak kötü diye melemeyi alışkanlık edinmiş olan koyunlar toplantının sık sık kesilmesine yol açıyorlardı. Özellikle de Snowball'un konuşmasının can alıcı yerlerinde dört ayak iyi, iki ayak kötü diye melemeye başlamaları gözden kaçmıyordu. Snowball, çiftlik evinde bulduğu Çiftçi ve Hayvan Yetiştiricisi adlı derginin eski sayılarını okuyup incelemiş, çiftliğin yenilenmesi ve geliştirilmesiyle ilgili bir sürü tasarı oluşturmuştu. Tarlalarda su kanalları açılması, yemlerin silolarda korunması, dışkılardan nasıl yararlanılacağı gibi konuları ne kadar iyi bildiğini gösteren konuşmalar yapıyordu. Tüm hayvanların dışkılarını doğrudan doğruya tarlaya hem de her gün tarlanın farklı bir yerine yapmalarıyla ilgili karmaşık bir tasarı geliştirmişti. Böylece dışkıları arabalarla tarlalara taşımak için emek ve zaman harcamaktan kurtulacaklardı. Napolyon ise tek bir özgün düşünce bile geliştirmiyor, Snowball'un tasarılarının hiçbir işe yaramayacağını sessizce çevresine yayıyor, sanki uygun zamanı kolluyordu. Ama aralarındaki tartışmaların en şiddetlisi yel değirmeni konusunda patlak verecekti. Çiftlik binalarının az ilerisinde uzanıp giden çayırda küçük bir tepe vardı. Burası çiftliğin en yüksek yeriydi. Zemini iyice inceleyen Snowball, bir yel değirmeni için en uygun yerin burası olduğunu açıkladı. Yel değirmeni bir dinamoyu çalıştırabilir ve tüm çiftliğe elektrik gücü sağlayabilirdi. Böylece ahırlar aydınlatılabilir ve kışın ısıtılabilir, yuvarlak testere, ot ve saman bıçkısı, pancar doğrayıcı ve elektrikli süt sağma makinesi gibi aletler kullanılabilirdi. Hayvanlar daha önce hiç böyle bir şey duymamışlardı. Nuh Nebi'den kalma bir çiftlik olan beylik çiftlikte yalnızca en ilkel aletler bulunuyordu. O düşsel aygıtları gözlerinin önünde canlandıran Snowball'u şaşkınlık içinde dinliyorlardı. Snowball'un anlattıklarına bakılırsa bu akıl almaz aygıtlar çiftliğin bütün işlerini görecek, onlar da kırlarda yan gelip keyif çatacaklar, kitap okuyup söyleşerek kendilerini geliştireceklerdi.
Snowball'un yel değirmeniyle ilgili planları birkaç haftada sonuçlandırıldı. Mekanik ayrıntıların büyük bir bölümü Bay Jones'un üç kitabından elde edildi. Eviniz için bin bir bilgi, Kendi duvarını kendin yap ve on derste elektrik. Snowball, bir zamanlar kuluçka makinelerinin durduğu, düzgün ahşap döşemesi çizim yapmaya elverişli barakayı çalışma odası olarak kullanıyordu. Bazen saatlerce kapandığı oluyordu barakaya. Yere açtığı kitapların sayfaları üzerine taş ağırlıklar koyuyor, ön ayağının toynakları arasına bir tebeşir tut tutturuyor, çizimleri hızla gerçekleştirirken heyecandan soluğu kesiliyor, kesik kesik hırıltılar çıkarıyordu. Snowball'un çizimleri yavaş yavaş manivelalar ve dişli çarklardan oluşan karmaşık bir yığına dönüştü. Barakanın yarısından fazlasını kapladı. Öteki hayvanlar bütün bunlardan hiçbir şey anlamıyor ama çok etkileyici buluyorlardı. Her gün en az bir kez gelip Snowball'un çizimlerine bakıyorlardı. Tavuklar ve ördekler de geliyor, tebeşirle çizilmiş çizgilere basmamak için akla karayı seçiyorlardı. Bir tek yel değirmenine karşı olduğunu daha en başından açıklamış olan Napolyon uzak duruyordu oradan. Ama gene de dayanamadı, bir gün durup dururken çizimleri görmeye geldi. Barakanın içinde ağır ağır dolandı. Çizimlerin her bir ayrıntısını uzun uzadıya inceledi. Birkaç kez koklayıp yokladı. Bir süre öyle durup göz ucuyla gözledi. Sonra birden bacağını kaldırıp çizimlerin üstüne işedi ve tek bir söz söylemeden çıktı gitti. Yel değirmeni sorunu çiftlikte derin bir bölünmeye yol açmıştı. Snowball, yel değirmeninin yapımının çok zor olacağını yadsımıyordu. Taş ocağından taş taşınacak, duvarlar örülecek, yel değirmeninin kanatları yapılacak, sonra da dinamolar ve kablolar bulmak gerekecekti. Snowball bütün bu işlerin üstesinden nasıl gelineceğinden hiç söz etmiyordu. Yalnızca bütün işlerin bir yıl içinde biteceğini ileri sürmekle yetiniyordu. Ona kalırsa yel değirmeni tamamlandığında işler o kadar kolaylaşacaktı ki hayvanların haftada yalnızca üç gün çalışmaları gerekecekti. Buna karşılık Napolyon en büyük gereksinimlerinin besin üretimini artırmak olduğunu, yel değirmeniyle zaman yitirilirse herkesin açlıktan öleceğini öne sürüyordu. Hayvanlar, oyunuzu Snowball'a atın, haftada üç gün çalışın ve oyunuzu Napolyon'a atın, hiç aç kalmayın sloganları altında iki hizbe ayrılmışlardı. Hiziplerin dışında kalan tek hayvan Benjamin'di. Ne bolluk geleceğine inanıyordu, ne de yel değirmeninin işleri kolaylaştıracağına. Yel değirmeni olsa da olmasa da şu kötü hayatımızda değişen bir şey olmayacak diyordu.
Yel değirmeni tartışmaları süre dursun, bir de çiftliğin savunulması sorunu vardı. İnsanların ağıl savaşında bozguna uğratılmış olmalarına karşın çiftliği yeniden ele geçirip Bay Jones'a geri vermek için daha da kararlı ikinci bir girişimde bulunabilecekleri artık bütün hayvanlarca kavranmıştı. Uğradıkları yenilginin haberi tüm köylere yayılarak komşu çiftliklerdeki hayvanların daha da asileşmelerine yol açmış, bu yüzden insanların yeniden saldırıya geçme olasılığı daha da artmıştı. Snowball'la Napolyon her konuda olduğu gibi bu konuda da anlaşamadılar. Napolyon'a göre hayvanların bir yerlerden ateşli silahlar bulmaları ve bunları kullanmayı öğrenmeleri gerekiyordu. Snowball ise öteki çiftliklerin üzerine daha çok güvercin salmaları ve hayvanları baş kaldırmaya kışkırtmaları gerektiği kanısındaydı. Biri kendilerini savunamazlarsa eninde sonunda mutlaka yenileceklerini ileri sürüyor, öbürü ise her yerde ayaklanmalar patlak verirse kendilerini savunmalarına gerek kalmayacağını söylüyordu. Hayvanlar bir Napolyon'a, bir Snowball'a kulak veriyor ama hangisinin haklı olduğu konusunda bir türlü karara varamıyorlardı. Daha doğrusu o sırada kim konuşuyorsa ona hak veriyorlardı. En sonunda Snowball'un planları gerçek oldu. Ertesi pazar düzenlenecek olan toplantıda yel değirmeni yapım çalışmalarının başlatılması önerisi oya sunulacaktı. Hayvanlar büyük samanlıkta toplandıklarında Snowball ayağa kalktı ve konuşmasını ikide bir koyunların melemeleriyle kesilmesine aldırmaksızın yel değirmeninin yapılması gerektiğinin nedenlerini sayıp döktü. Ardından yanıt vermek üzere Napolyon kalktı ayağa. Çok sakin bir sesle yel değirmeninin saçmalıktan başka bir şey olmadığını, yel değirmenine oy vermeyi kimseyi öğütleyemeyeceğini söyledi ve hemen yerine oturdu. Konuşması yarım dakika bile sürmemişti. Sözlerinin etkisinin farkında değilmiş gibi görünüyordu. Bunun üzerine yerinden fırlayan Snowball yeniden melemeye başlayan koyunları susturarak yel değirmeninin nimetlerini anlatan ateşli bir söylev çekti. O ana kadar yel değirmenini isteyen hayvanlarla yel değirmenine karşı çıkan hayvanların sayısı aşağı yukarı eşit görünüyordu. Ama Snowball'un söz ustalığı eşitliği bir anda bozuverdi. Parlak sözlerle hayvanların köle gibi çalışmaktan kurtulacakları bir hayvan çiftliği tablosu çizen Snowball'un düş gücü artık saman bıçkılarının, pancar doğrayıcıların çok ötesine uzanmıştı.
Harman makineleri, sabanlar, kese kırma makineleri, silindirler, biçer döverler ve biçer bağların elektrik gücüyle çalıştığını, her ahırın kendi ışığına, sıcak ve soğuk suyuna, kendi elektrikli ısıtıcısına kavuşacağını söylüyordu. Konuşmasını bitirdiğinde oyların kime gideceği konusunda kimsenin kuşkusu kalmamıştı. Ama tam o sırada Napolyon ayağa kalktı. Snowball'a yan yan baktıktan sonra o güne değin kimsenin işitmediği kadar tiz bir çığlık attı. Bunun üzerine dışarıdan korkunç havlamalar duyuldu. Az sonra çivili tasmalarıyla dokuz iri köpek zıpkın gibi içeri girdi. Dosdoğru Snowball'un üzerine atladılar. Snowball tam zamanında yerinden fırlamasa azgınca saldıran köpeklere yem olacaktı. Hemen kendini dışarı attı, köpekler de peşinden. Şaşkınlık ve korkudan nutku tutulan hayvanlar kapıya yığılıp kovalamacayı seyre koyuldular. Snowball bir domuzun koşabileceği kadar hızlı koşuyor, çayırı geçip ana yola kavuşmaya çabalıyordu. Ama köpekler de ensesindeydi. Birden kayıp düştü. Herkes artık kesin yakalandı derken yeniden ayağa kalktı ve daha da hızlı koşmaya başladı. Köpekler de fırtına gibiydiler. Avlarına eriştiler erişeceklerdi. Bir tanesi tam kuyruğunu kapacaktı ki Snowball tam zamanında kaçırdı kuyruğunu. Köpeklerle arasında neredeyse bir karış kalmışken son bir çabayla ileri atılarak çitteki deliklerden birinden kaçtı gitti. Bir daha da Snowball'u gören olmadı. Hayvanlar suskun ve sinmiş samanlığa geri dönmüşler. Geri döndüler. Az sonra köpekler de koşarak geldiler. Bu canavarların nereden çıktığını ilk başta hiç kimse anlayamamıştı ama çok geçmeden gerçek ortaya çıktı. Bunlar Napolyon'un annelerinden ayırıp özel olarak yetiştirdiği yavrulardı. Henüz tam büyümemiş olmalarına karşın fazlasıyla iriydiler. Bir kurt kadar yabanıl görünüyorlardı. Napolyon'un yanından ayrılmıyorlardı. Tıpkı öteki köpeklerin Bay Jones'a yaltaklandıkları gibi onların da Napolyon'a kuyruk salladıkları kimsenin gözünden kaçmadı.